Bugün kedinizle beraber havuzda yüzmek mi istiyorsunuz? Bol şanslar. Çünkü kedinizle beraber havuza girmeyi deneyecekseniz, önce şansa, sonra pek çok yara bandına ihtiyacınız olacak. Hepimizin bildiği gibi, kediler için su sadece içmek içindir, içinde yüzmek için değil. Peki, neden kediler suyu sevmez? Bu cevap için kedi tarihine göz atalım. Kediler geniş su alanlarına uzak yerlerde evrimleşmişlerdir. Yani etraflarında suda yüzmelerini gerektirecek ne bir ortam ne de iyi bir neden varmış. Suya alışkın olmayan tüyleri suyu bir sünger gibi emer. Bu durum onları ağır ve soğuk hissettirir. Hassas koku duyuları da sudaki klor kokusuna tepki verir. Üstelik kediler temizlik hastasıdır. Su, o özenle yaptıkları tüy bakımını mahveder. Ek olarak sürekli karada avlanan bu minik avcılar, suyun içinde kendilerini savunmasız hissederler. Peki, her şeye rağmen kedinizi suyla barıştırmak mı istiyorsunuz? Öncelikle çok sabırlı olun. Yavaş yavaş başlayın. Mesela önce patilerini suya batırıp bir süre beraber bekleyin. Fakat unutmayın, ne yaparsanız yapın, çoğu kedi için su sadece içilecek bir şeydir, eğlenilecek bir şey değil ve bu tamamen normaldir. Yani boşuna onları zorlayıp üzmeyin. Zaten kediler ıslanmadan eğlenmenin ve sizi eğlendirmenin her zaman bir yolunu bulurlar. Biz de zaten bu yüzden bu muhteşem hayvanlara hayran değil miyiz? Merak edeceğiniz ilginç ve yararlı bilgiler için abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.